Azgınlık dürtüsünü yönlendirme meditasyonu. Rahat bir pozisyona geç. Sandalye veya yere oturabilirsin. Sırtın dik ancak rahat olsun. Ellerini dizlerine veya kucağına koyabilirsin. Gözlerini kapat. Görsel dikkatini azaltıp içsel dünya ile bağlantı kurmaya çalış. Derin nefes al. Burnundan yavaşça derin bir nefes çek. Karnının şiştiğini hisset. Ağızdan ya da burundan yavaşça nefesler ver. Bu esnada bedenindeki tüm gerginliğin yavaşça dağıldığını hisset. Tekrarla. Bu döngüyü beş dakika boyunca sürdür. Her nefeste daha fazla sakinleş ve kontrolü yeniden kazan. Ve bunları kontrolün elinde olduğunu fark et. Kendini dinleyerek bedenini analiz et. Nefesin ritmi eşliğinde başından başlayarak ayak parmaklarına kadar bedenine dikkatlice odaklan ve duygularına yer ver. Belirgin gelen yerlerde yoğun duygularını ya da gerginliğinin farkına varmaya çalış. Bu hisler gelip geçici, bulutlar gibi zihninde süzülüyor. Bu hisler gelip geçici, bulutlar gibi zihninde süzülüyor. Bu hisler gelip geçici, bulutlar gibi zihninde süzülüyor. Şefkatle yaklaş kendine. Bu duygu geçip geçici, ben huzurla kalmayı seçiyorum. Kendi kendine yumuşak bir sesle ben güçlüyüm. Geçici duygularım beni tanımlamaz. Ben güçlüyüm. Geçici duygularım beni tanımlamaz. Ben güçlüyüm. Geçici duygularım beni tanımlamaz. Ve şu an buradayım ve bu an geçici. Şu an buradayım ve bu an geçici. Şu an buradayım ve bu an geçici. Dikkatin nefesinde olsun. İlerleyen düşünceler gelip geçerken dikkatin her zaman nefesine geri dönecek. Dikkatini nefesine vermek zihindeki dalgaları yatıştırır. Ve bu hali kabul et. Dürtüler gelip geçici. Bedenin ve zihnindeki bu anı kabul ettiğini, ancak bunların senin tüm varlığını kontrol etmediğini fark et. Yeni bir başlangıç için nefes al. Son birkaç derin nefes al.
Ver, kendini bu ana bırak. Gözlerini hazır olduğunda, sakin bir anını hissettiğinde ve farkındalık halini koruyarak bunları bilincine yerleştirdiğinde günlük yaşamına daha huzurlu dönmek için yavaş bir şekilde aç.